Beşiktaş'ın yeni baby registasından bahsedelim. Yani Demir Ege Tıknaz'dan. Demir Ege adım adım Beşiktaş'ın merkezine yerleşiyor. Genç yaşına rağmen sahada gösterdiği olgunluk oldukça dikkat çekici. Derine inip oyun kurabilmesi, baskı altındayken bile topu saklayabilmesi ve tempoyu gerektiği gibi ayarlaması onun yaşındaki bir oyuncu için büyük bir artı. Sağ ayakla ama sol ayağını da hatırı sayılır seviyede kullanabiliyor. Ayrıca duran toplarda kafa golü tehdidi oluşturabilmesi ekstra bir avantaj. Tabii ki eksik yönleri de var. Hız ve fizik gücü özellikle sert orta sahalara karşı zaman zaman zorlanmasına neden olabiliyor. Ama aynı zamanda güçleneceğine eminiz. Hava toplarında da boyuna rağmen yeterince etkili değil. Markaj konusunda da gelişmeye açık diyebiliriz. Hücum koşularını pek tercih etmiyor ama bu pozisyon bilgisi oturdukça değişebilir. Ancak Demir Ege'nin gelişimi umut verici. Uzaktan şutları, bitiriciliği ve müdahale zamanlaması her geçen maç daha iyiye gidiyor. Pozisyon alma konusunda da ciddi ilerleme kaydetmiş durumda. Kısacası Demir Ege henüz tam paket değil ama paketin içindeki potansiyel yüksek. Doğru yönlendirilirse Beşiktaş orta sahasında uzun yıllar omurgayı taşıyacak oyunculardan biri olabilir. Sizce de biraz sabırla büyük işlere imza atmaz mı? Yorumlarda buluşalım.